Güçlü ve özgüvenli olmak. Hayallerin var, gerçekleştiremiyor musun? Günlerin boş geçiyor ve hayata geç kalmaktan sıkıldın mı? Çayını veya kahveni al, beni izle. Söz, kısa sürede değiştireceğiz bunu. Evet, çok kısa şekilde psikolojik olarak nasıl daha özgüvenli olabilirsin? Bunu anlatacağım. Bu videoyu sonuna kadar izle. Boş reels videolarıyla hayatını karartmaktansa hayatını değiştirebilirsin. İşte özgüvenli olmanın sırları. 1. Sana destek veren insanları çevrende tut. Çevreni gözlemle, insanları kıyasla. Sana olumsuz davranan insanları sevsen de çevrenden çıkar. 2. Hayatında küçük değişiklikler yap. Büyük işlere küçük adımlarla başlanır. Örnek, erken kalkmak, spor yapmak, kitap okumak olabilir. 3. Harekete geç. Erteleme. Erteledikçe özgüvenin düşer ve kendini suçlarken bulabilirsin. 4. Aşırı planlama. Düşüncelerin hareketinle birlikte ilerlesin. Çok düşünmek seni isteksiz hale getirir. Örnek olarak bir kıza açılacaksan bunu engelleyebilir.
Her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bırak ve rahat ol artık, tamam mı? Bırak artık.
Peki, tamam.
Güzel.
5. Çok radikal kararlar alma. Hayatını değiştirmek istiyorsan yavaş yavaş yapmalısın. Büyük yükler altında ezilebilirsin. Örnek olarak hiçbir insanla bile iletişime geçmeden bir topluluğa sunum yaparsan bu bir faciayı doğurabilir ve özgüvenini bitirebilirsin. 6. Kusurlarını sev. Bunlar da senin bir parçan. Kimse kusursuz değil ve emin ol örnek almak istediğin birçok insanın kusuru var. Bu insanlar kusurlarına değil, hayatına odaklandılar ve başardılar. 7. Kendini takdir et, ödüllendir. Başarılarını hor görme. Her attığın adımda kendini abartmadan övebilirsin. Bu sana motivasyon verecektir. 8. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Senin tek rakibin dünün. Kendini geçmişinle kıyasla. Böylece kendini takdir edebileceksin ve hayatını değiştirmek istediğin yerlere odaklanacaksın. 9. O kadar da önemli değilsin. İnsanlar sandığın gibi seni sürekli analiz edip izlemiyor ya da hatırlamıyor. O yüzden diğer insan düşüncelerine takılma. Buna enerji harcama. 9 maddede psikolojik olarak nasıl özgüvenli olabilirsin? Bunu anlattım. Son olarak Türkiye'de yaşıyorsun. Eminim birçok sıkıntın var ve sosyal medyadaki hayatla senin hayatının bilgisi yok. Bu seni sinirlendiriyor ya da üzüyor olabilir. Her şeyden önce harekete geçmelisin. Yalnız değilsin. Beni takip et ve durumu birlikte çözelim.